Bu gece futbol severlerin gecesi. Bu gece futbol aşıklarının gecesi. Milyonların sevgilisi futbolla dolu bir güne daha merhaba diyoruz sevgili izleyiciler. UFL'e hoş geldiniz. Tam bir futbol ortamında, tam bir futbol günündeyiz.
Aynen öyle. Adidas Arena tam bir mühendislik harikası ve tam bir futbol mabedi.
Merhabalar, ben Selim Galipoğlu ve bugün kabinde Melih Acar eşlik ediyor bana. Hava açık, zemin de güzel, bence harika bir mücadeleye şahit olacağız.
Ev sahibinin dizilişini görelim. Konuk ekip de sahaya böyle çıkıyor.